Al abi al.
8910. Oha, 495 tane sandım.
Tamam da abi.
5 minutes later.
Bir daha almayı
Bir daha almayı deneyeceğim. Aa, bir daha alabiliyorum. Ananı avradını. Aa, bir daha aldım.
Abi ucu yüklü rekor geliyor rekor. Bir daha al, bir daha al.
Oha! Arkadaşlar UC ekliyorum şu an hızlıca. Oğlum oyunu dolandırdık lan.
Sen 5000 UC'lik alsaydın.
Oha, tükettim
Abi
Aa bitti.
hepsini ben aldım.
Bitti.
Hepsini ben aldım arkadaşlar.
Ben aldım ben.
Bu videoya bomba bir like istiyorum çünkü daha önce eşi benzeri görülmemiş bir şey yaptık şu anda. Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve gerçekten klasik sandığın içinden geçeceğimiz ve gerçekten inanılmaz ucuza yaklaşık 500 sandık alacağımız mükemmel bir videoyla karşınızdayız dostlar. Bildiğiniz gibi en son bu set geldi. Ben daha bu setten yeni bahsetmiştim. Ulan bu set nadir, bak bu gelmedi falan diye. Üstüne bu geldi dostlar. Şu an oyunda manyak bir olay var dostlar. O kadar ucuza klasik sandık alacağım ki kafayı yiyeceksiniz. Ayrıca dostlar UC'miz de var. Hepsini basacağız. Gerçekten çok ucuza getirmiş olacağız. Yani neredeyse şöyle söyleyeyim, 250-300 sandık bedavaya alacağız değil mi Levni neredeyse?
Evet abi.
Yani şimdi bir onlu 500 UC ise biz dostlar bildiğiniz gibi bütün klasik sandık birikimimizi bitirmiştik ama ve lakin hayatımda ilk defa böyle bir şey deneyeceğim dostlar. Burada yıldızların tercihi diye bir etkinlik var dostlar ve bunun içerisinde böyle indirimli satılan ürünler var dostlar. Bu ürünler içerisinde klasik sandık var. Peki başka işimize yarayacak bir şey var mı?
Klasiği al da sen abi bitmeden.
Tamam, ben şu klasiği bir alalım.
Onları sonra bir inceleyelim.
Bak.
Arkadaşlar bakın 5 tane sandık 300 UC yapıyor normalde değil mi? 300 UC yaparken burada 5 tanesi 90 UC.
Evet.
Yani şu anda burası çarşamba pazarı gibi. Ben kaç tane alabileceğime bakıyorum hemen. 99 tanesini 99 çarpı 5 kaç yapıyor? 495 kasayı dostlar 8910 UC'ye buradan satın alıyorum. Peki bir şey soracağım. 8910'u 540'a böl.
17,82.
Ha, 17. Yani 17 tane onlu. 17 tane onlu da kaç? 170. Aa, normalde 170 yapmış. Aldım.
Al abi artık bitti zaten.
Al abi al.
8910. Oha, 495 tane sandı dostlar.
Tamam da abi. Tamam diyor. Bir daha almayı dene.
Bir daha almayı deneyeceğim. Aa, bir daha alabiliyorum. Ananı avradını.
Yaz 99 abi.
Bir daha alıyorum o zaman.
Al.
Aa, bir daha aldım.
Abi ucu yüklü rekor geliyor rekor. Bir daha al. Bir daha al.
Ananı avradını. Bir dakika.
Ucu yüklesene abi bir yandan da.
Oha!
Oy.
Oha! <laughs> Ne? Arkadaşlar UC ekliyorum şu an hızlıca. Oğlum oyunu dolandırdık lan.
Sen 5000 UC'lik alsaydın.
Lan oyunu dolandırdık oğlum. Arkadaşlar şu an inanamıyorum bu yaptığımız şeye bu arada. 990 tane sandığım oldu lan. İnanılmaz. Yemin ediyorum ki inanılmaz bu arada beyler şu an bu. Arkadaşlar şu an gerçekten heyecandan böyle elim ayağım kesildi. İnanılmaz. En son hesabı yapalım. Ben şimdi seri bir alayım. Tamam. UC'm şu anda gönderiliyor. 5492 hemen çekelim mi diyorsunuz?
Çek abi aynen. Bitmedi.
Çek abi çek.
Şimdi dostlar tekrardan buraya geldik. Tekrardan buraya geldik. 5090. Şöyle basayım. Elimle basayım hızlıca, hemen basarım. 5 kaç UC'm vardı lan benim?
5000'lik al işte abi.
5000'lik de alıyorum dostlar buradan. Yani en son öyle bir hesap çıkartacağım ki siz de şok olacaksınız bu arada.
Aa dağılma var mı?
280 da, hala da
Oha hala var.
Aha var.
alabiliyorum. Hala da alabiliyorum. UC gelsin. UC geldi, UC geldi.
Aa geldi.
Abi Fox App'in adamsın. Fox App'in çok hızlı atacağı tutması peki Levni. <laughs> Ya hissettiler galiba anasını satayım.
Harbi abi.
Arkadaşlar buradan hızlıca yine fullüyorum ha.
90 yazsana abi direktmen.
Yine fullleyeyim değil mi? Full alayım.
Fulle fulle.
Hepsini alıyor işte.
99 yeter yeter yeter.
Yetiyor mu acaba?
8.
8500 mü vardı bize?
Aa.
Aynen yetmiyor abi. 8500 mü ne var bizde?
Anasını avradını, bir dakika.
Aynen var. Çok ne kadar acaba abi?
Oğlum buradan popülerlikle ilgili bir şeyler de yapabilirdik biz beyler.
Ha var abi.
Var abi.
500 UC indirim var diye biliyorum ben.
Destansı set mi var burada?
Klasik aşağıda. Yok abi onlar süreli mi galiba? Çok bulanık da bende. Sen şu klasik çek de abi klasik çek.
Bunlar destansı olabilir mi? Oğlum Allah kahretsin, şu an kendime indirimde olan bir ürüne böyle hayvan gibi çullanıyor ya herkes.
Yok ya değildir.
Öyle hissediyorum şu an kendimi.
Tamam al abi.
95 ver. Bu vardır artık yani. Bu vardır. Aa tükendi.
Abi 50 al 50 al 50.
Ya bitti abi.
50 kalmıştır, 50. 50'yi ver. 50'yi ver. Lan 50'yi ver.
Abi 99 değil.
Ben 99 yazmıyorum.
Tam 19 19 al ve kendin bas abi bir şey yap. Bitti bitti. Bas abi kendin bas.
<chuckles>
Oğlum bu mal mı?
Abi kendin bas abi kendin.
19 yaptım. 19 yaptım. 95 tane daha aldım.
Tamam alıyor kendin bas abi.
Ha kendim basayım, doğru.
<chuckles>
<laughs> Sus lan mal. Ağzına tüküreyim sen. Beni daha çok heyecanlandırıyorsun ya.
Aa, satın al abi satın al. Satın al.
290. Oğlum biz ne yapıyoruz? Ben şu an 30k UC'yi buraya bastım, farkında mısınız?
Ne bileyim abi al.
<laughs> Biz niye böyle acı gözlük yaptık şu an?
Al abi.
Bitti.
Ha UC yok.
Dur. Dibini sıyır, dibini sıyır, dibini sıyır.
Vardır abi bir 10 tane alırsın.
Dibini sıyır! Dibini sıyır! Tükendi. Ver birkaç tane ver.
Aa bitti.
Son birkaç tane.
<chuckles>
Dibini sıyır, dibini sıyır.
Doymuyor. 1000 tane aldı doymuyor.
35 ver oğlum, ver. Oha tükettim,
Abi
Abi bitti.
hepsini ben aldım.
Bitti.
Hepsini ben aldım arkadaşlar.
sen aldın zaten.
İnanılmaz. Sevgili dostlar bakın inanılmaz. Oğlum bir dakika, burada destans set varsa bunu çekmemiz lazım beyler.
Onlar destansı değil abi onlar.
Var abi. Yok o destansı değildir.
Destans.
Premium var bak abi.
Premium.
Premium alsak mı? Premium sandık gelecek ya.
Premium'da bizde ne var? Premium'da
Hayır, şu an SKS var da Scar gelecek ya abi.
Premium nerede Allah kahretmesin seni.
En üstte en üstte en üstte en üstte.
Premium'da 120. Oğlum demin şu an çok fazla UC harcadık ama.
Ama ileride her türlü harcayacağız abi.
30k UC harcadık arkadaşlar. Sayıya bakın şimdi. Abi bu ne?
Abi.
1690. Arkadaşlar öncelikle bu videoya bomba bir like istiyorum. Çünkü daha önce eşi benzeri görülmemiş bir şey yaptık. Şu anda 1690 tane kasa ben 2 yılda biriktiremezdim. Ve onun haricinde aslında şöyle 30.000 UC'ye açabileceğim şey tutarının kaç katı yapıyor oğlum bu? 30, bunu nasıl hesaplayabilirim? Devin hesap makinen yanında mı?
Evet. Evet.
Benim cebimde 30.000 UC var. Onlu onlu basıyorum, tamam mı kardeşim? Sabah akşam basıyorum kardeşim. Onlu onlu. 540'a 30.000'i 540'a böl.
55.
55 mi yapıyor?
Evet.
Yani 550. Evet. 550 kasa açabilecekken arkadaşlar elimdeki UC ile 1690 kasa açacağım.
Evet abi.
Yani Levni, yani 30 bin UC'yi biz kaça dönüştürdük ben sana söyleyeyim mi?
90.
60, 95, 100 bin UC'ye dönüştürdük. Küsuratını da sayarsak. 30 bin UC'mizi arkadaşlar şu anda 100 bin UC'ye dönüştürdük. Yani ben 30 bin UC'lik değil de 100 bin UC yüklemiş gibi kasa açacağım. Like'ları atmayı unutmayın. Bak PUBG Mobile'in en enteresan videosu olabilir bu. Teşekkür ederim şimdiden, ellerinize sağlık ve bence bu sayıyı o set gelir Levni. 100 bin UC'ye basacağız oğlum.
%100 abi.
100 bin UC'ye nasıl vermez?
<chuckles>
100 bin UC anasını satayım. Seri seri gideceğim ve basacağım şimdi. Abi yalnız var ya, anında bitirmemiz peki.
Kıyafet.
Abi sen sömürdün zaten.
<laughs> Dibini sıyırdı.
Böyle dibini sıyırıyor. Böyle tavada son lokma var ya, onu sıyırıyor bir de.
Harbiden onu yaptım bu arada.
Bu abi gördü ve bitti anasını, tükendi. Öbür haftalara geç abi.
Ha.
Bak 4. hafta, 2. hafta.
Destan set yok mu? Benim destan sete ihtiyacım var.
Yok abi onlar arka plana büyük ihtimalle.
Ha, anladım. Destansı gibi görünüyor değil mi?
Değil mi o?
Popülerlik muhabbetleri var, malzeme var.
Malzeme kutusu.
Malzeme de mi sınırsız alabiliyorsun?
Yo, altında bak yazıyor.
Yok, bir tane al.
Aa, bir tanecik.
Bir tane alabiliyorsun sen.
Biz var ya klasikte çok büyük dolandırdık beyler burayı.
Hayır bir tane değil, bir tane.
Çok iyi abi.
Çok büyük dolandırdık. Yani ben başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Bence hızlıca başlayalım. Ben taktiğimi
Baş.
Başla abi tek tek.
yapacağım. Dileği buna tutuyorum. Arkadaşlar taktiğim bildiğiniz gibi benim fullleyene kadar tekli tekli basmak abicim. İnanamıyorum yaptığımız şeye ya. İnanamıyorum yani. 30 binlik UC yerine 100 binlik açılımı yapıyoruz şu anda. Biz zaten arkadaşlar bu videonun zaten biz başında, yani biz bu olayı tam keşfetmeden önce 30 bin UC'ye girip buraya basmaya niyetliydik değil mi? Ya
Evet.
Evet.
basacaktık yani. Bir anda 100 bin UC'lik yaptık onu anasını satayım. Mükemmel bir şey lan bu. Vallahi mükemmel.
Harbi çok iyi dolandırdık abi.
Harika abicim, inanılmaz güzel oldu dostlar. Şimdi hızlıca burayı bir fullleyelim. Bu seti bu arada daha önce alabilen gördünüz mü YouTube'da buraya geldikten sonra? Var mı öyle bir info TikTok'ta MikTok'ta falan çıkartan?
Benim abi. Yok.
Göremedim abi.
Devam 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 devam. 30 bin UC'yi 100 bine UC'ye değiştirme mi yazacağız bu videonun başına? Ne yazacağız?
Abi 30.000 UC'ye 100.000 UC'lik açılım.
30 bin UC'ye 100 bin UC aldım. Nasıl?
Evet.
Mantıklı.
Abi çok iyi harbi.
Evet, 30 bin UC'ye 100 bin UC aldım arkadaşlar. Öyle oldu bir nevi aslında. Vallahi arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim size. Ben bunu şu anda kendim yapmamış olsam başkası bana dese ki böyle bir şey yaptım. Özür dileyerek söylüyorum Ahmet Sansürler s**tir lan derdim yani. Harbiden öyle, öyle derdim yani. Fullleyelim bakalım. Bence verir ya. Bu set için değer.
Verir ya.
Kesinlikle değer. 30 bin UC bu set için değer dostlar. Verirse güzel olur. Vermezse çok üzülürüm. Harbiden bayağı üzülürüm yani.
Vermeme gibi bir ihtimal yok abi.
Peki Levni şöyle bir dakika, biz şöyle bir şey yapmış olabilir miyiz?
Kendi taktiği sonuçta.
Biz kendimizi dolandırmış olabilir miyiz? Mesela diyelim ki bu UC ile vermesi yani daha iyi ama mesela sandıksa eğer birikim olarak daha kötü.
Yok abi ya.
Öyle bir şey yok mudur?
Yoktur ya.
Sonuçta senin taktiğini kullanıyoruz abi. Ulti atıyoruz.
Oğlum bu <laughs> bir şey diyeyim mi? Buna bizim Kamil Luzi bile inanmaz bu arada. Buna yarın anlatırız.
İnanmaz abi.
Şu an Luzi yok arkadaşlar burada. Biz Luzi'ye bunu anlattığımızda bence inanmayacak. Hadi lan falan diyecek böyle.
Bildiğin 30 bin UC'yi belki iyi abi. 100 bin yaptım böyle hiç sıfır parayla. 30 bini 100 bine çıkardım orada.
Oğlum şey gibi oldu. Parayla para satın aldık gibi oldu yani biraz, değil mi?
Evet evet.
Yani arkadaşlar nasıl diyeyim, mesela bir dükkana gidiyorsunuz ve şey 30 liranızı veriyorsun. Ya böyle 100 lirayı alıyorsun. Bunun fiyatı ne diyorsun? Adam diyor ki 30 lira. <laughs> Böyle saçmalık olamaz ya. Sınırsız olsaymış var ya, çok enteresan bir video çekebilirmişiz bu arada. Sınırsız olsa mesela 50.000 UC'yi feda edip 2500 sandık yapabilirdik.
Abi bunu ilk sen görsen direktmen dünya rekoru. Üstünü kimse zor geçer bence.
Değil mi aslında video için şey yapacağım.
Hepsini alsan.
Çok para basacağım böyle UC'ye. Hepsini alacağım nasıl satayım. 5000 klasik sandık birikimi. Muhteşem anasını satayım. Muhteşem yani. Şimdi arkadaşlar üst tarafı fulllemek üzereyiz görmüş olduğunuz gibi. Bu bildiğiniz gibi benim totemim. 200 olduktan sonra full geçli bir şekilde onlu vuracağım. Sadece 200 olduktan sonraki ilk onluyu geçmeyeceğim. Ondan sonrasını full geçli onlu olarak gideceğiz dostlar hızlı bir şekilde. Alırsak muhteşem olur. 500 400 destans diyecektim. 500 destansiye adım adım emin adımlarla gidiyoruz dostlar bildiğiniz gibi. Çok yüksek ihtimalle 2 ay içinde olabileceğimize inanıyorum ben. Bakalım kaç etti lan? 171. Devam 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 devam. Hadi oğlum. Aradan böyle bir anda patlatırsam büyük şaşırırım bu arada. Oğlum daha 1500 kasa var bu arada. <laughs> Bak yukarıdan görüyorum. 1500'e daha inmedi bile. 1505, 1504, 1503.
Başka videoya da kalır bence abi bu.
Yani sen diyorsun ki erken alırız ve birikim kalır.
Evet.
Oğlum o zaman müthiş karlı olur bu arada. O zaman inanılmaz karlı olur bu arada.
Bin klasikte falan kalır bence.
Çünkü bu ara klasiğe farkındaysan çok deli şeyler geliyor. Tamam maxladık abi, maxladık.
Evet.
İlk onluyu dostlar. Aa, bir tane efsane vermiş sadece bize o süre boyunca. Bir tane çünkü şey verdi.
Onu nereden gördün abi?
Bir tane klan göndermesi geldi. Anladın mı?
He, anladım abi.
Patlatıyor mu? Patlatmadı arkadaşlar. Info alıyoruz ya. O yüzden geçli en iyisi aslında. Hemen geçli yaptık abi bunu. Gaddar işkence seti geldi. Hızlı bir şekilde şöyle... Ananı avradını. Eğlence diyarı ne lan? Buz diyarı, eğlence
Nasıl bir kroza ya?
Bilmiyorum ki.
diyarı.
<chuckles>
<laughs> Siz hala eğlence diyarı mı çıkartıyorsunuz? <laughs>
Gün bir buz diyarı almamız yok mu abi? Bir an öyle
Günaydın kız. Buz diyarı mı? Ben...
bir an
Aa!
Shorts'a gitti burası şu an değil mi bir de?
abi
Ya normal. <laughs>
Bulut olsaydı burada shorts derdi.
bu öyle hisse dedim.
Shorts'ta izleyenler. Muhabbet ediyorduk kasa açarken. Veli bir anda dedi ki bugün buz diyarı almamız yok mu? Şu an siz o yüzden bunu izlediniz.
Abi,
<laughs> Çok
abi
Buralar bende bir şey var abi bak.
saçmaydı değil mi? Çok saçmaydı.
bu Levni'de bir şeyler var bu arada bu gündem.
Bu çok saçmaydı. Shorts'lar izleyenler şuradan bir yerden likelayın, canımsınız. Bay bay, aşağı kaydırmaya devam. Görüşürüz hadi güle güle. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Arkadaşlar aradan shorts'u da aldık ya, çıkarttık bir anda. Değil mi? Sen nesin oğlum böyle?
Abi
Abi buralar bende bir şey var bak tam ucunda diyorum geliyor.
Sen bu ara evet. Tam ucunda mı? Git tuvalete git.
Buz diyarı falan.
Git Levni tuvalete.
Abi var benim sayemde buz diyarı 3 materyal aldım ve böyle bir espri mi yaptın üstüne?
Kardeşim senin sayende harbiden 3 materyal aldığım için Allah senden razı olsun.
<chuckles> Rica ederim abi, ne demek.
Teşekkür ediyorum.
Oğlum senden de razı olsun de.
Senden de razı olsun.
Teşekkür ederim kardeşim. Cümlemizde inşallah. Delo'dan da razı olsun.
Senden de abi razı olsun.
Senden de kardeşim. Eyvallah. Teşekkür ederim. Devam ediyoruz dostlar. Hızlı bir şekilde. Daha 1000 kasanın altına bile düşmedik. Abi şu üst taraf öyle bir duruyor ki beyler. Sanki <laughs> asla vermeyecek gibi değil mi? Bak. Baksana hiç vermeyecek gibi duruyor bu arada orası. Şunu şöyle bir git. Sen bir git. Hiç vermeyecek gibi duruyor bu arada. Onu söyleyeyim de ben öyle bir tipi var onun.
Bu değil de keşke şey olsa abi. Kore'deki gibi böyle yani Kore'deki çok heyecanlanıyorsa bu. Acaba ne geldi falan diye.
Adam çıkıyor, duman çıkıyor sonra.
Şu olaydı ya. Evet.
Evet.
Bak biz o açılımda onluyu vurduk. Adamı gördük ve bir tık yükseldik. Kırmızı dumanı gördük. Daha çok yükseldik.
Daha yüksek.
Çünkü orada şey kafası da gelmiş olabilirdi.
Sonra kıyafet çıktı.
Kıyafet geldi, patladık.
<chuckles> Herkes bağırmaya başladı.
Yani resmen evet ben ya yıllar önce en son yani arkadaşlar 2017'de falan Kübra ile açılım yaptığımız dönemlerde bu oyunun inanılmaz keyfi olan dönemlerde ancak o zaman çıldırıyordum o kadar. Öyle bir çıldırış yaşadım harbiden. Ay buz diyarı sandım lan.
Buz aynen.
Değil mi? Buz diyarı gibi göründü.
Ama daha yok abi. Onu aldık. Şu an hiçbir hiç yok.
Ben gelir diyorum bir tane daha bu arada.
Yok abi.
Bu arada bu set gelmezse ben bu videonun devamında oyuna oyuna girmem.
Set gelecek.
Küserim. Hatta PUBG'yi de silerim. Bu kadar büyük konuşuyorum kardeşim.
Oha. Ama gelecek abi maalesef.
Oğlum bir şey değil mi Levni? Biz şey Salako'nun hünerleri öyle oluruz bu arada biliyorsun değil mi? <laughs> Aman Salako.
Evet.
Hani başında böyle diyorsun ki of ya 30 bin 100 bin yaptık falan. Ama çöp. Çöp işte.
Yok ya alacağız.
Acaba oradan gelen klasikleri şey mi yaptılar? Dandik. Oradan gelen klasikleri. Dandik üretim. Hani bu şey Tencent üretmemiş bunu, anladın mı? Dışarıdan getirmiş oradan klasikleri. Öyle bir şey.
Burada şunu kanıtlarız abi. Hani videonun başında dedin ya. UC'yle bassak daha mı iyi falan. Ya bundan önceki
Levni bunu kanıtla. Ben niye, ben fare miyim oğlum? Ben deney ürünü oldum. 30 bin uç ediyorum oğlum sana. Alt kaç? Kaç bin liramız? 8 bin lira gitti anasını satayım.
Şimdi abi izleyicilere değer görsünler.
<laughs> İzleyicilere zaten değer, onu demiyorum oğlum.
Ne oldu? Ne geldi abi?
Abi bitiyor kasa.
400 var daha ya.
Oğlum ümidi kestim ki ben. Vermeyecek ki bu.
Yo verecek bu arada harbi vermesi gerekiyor.
Vermeyecek oğlum bu, manyak mısın? Ben bu duruşu tanıyorum.
Verecek.
<chuckles>
Ben bu filmi izledim. Bu filmin sonunda kasayı açan çocuk ölüyor anasını satayım. <laughs> Böyle gidiyor böyle kalpten.
Aklıma direkt malzeme geldi.
Sen vermeyecek misin cidden bize bunu?
4 onluya veriyor.
220, 210, 190, 180, 170, 60, 80.
Levni bir şeyler yap. Levni bir şeyler yap.
Oğlum ne oluyor?
Dua et.
Oğlum niye vermiyor? Niye vermiyor?
Abi Luzi taktiği deneyelim. Luzi yok burada.
Ya Luzi'nin ağzına sıçarım ha şimdi. Nerede? 3 tekli bir onlu diyecekti değil mi arkadan? 1, 2, 3.
Hiç tek bir onlu.
Luzi'nin de ağzına.
Abi dünyanın en boş şeyi ya.
Şu 90'a.
<chuckles>
Hiçbir şey vermemesini geçtim. Size bir şey diyeyim mi bu arada? Kuponda destansı atmıyor. Bunun ayarı mayarı var bu arada.
UC ile full çıkartıyordu galiba. Ben de onu kanıtlayacağım dedim işte. Acaba o mu bizi dolandırdı ya?
Son onlu arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Oğlum bu ne?
Zaman geriye dön.
Bu ne? Kalan UC'mi de bastım şu an arkadaşlar.
Çıkarsa var ya.
Dibini. Para mı istiyor benden? Demin 8000 lira verdim ben buna. Niye para istiyor benden? Arkadaşlar.
A- Arkadan abi şeyleri çıkarsa senin spor salonunda.
Şu an monitöre aşırı derece yumruk atasım geldi bu arada. Bu gerizekalı mı? Dilek tuttayken niye başka bir destan set veriyor?
Bozuk sandık ya.
Oğlum sen mal mısın? Niye bunu verdin gerizekalı? Bunu niye verdi ya?
Harbi ne alaka?
Harbi bu ne alaka?
Bitiyor hocam şu an.
Çok da dolandırmadık galiba.
<laughs> Oğlum nasıl vermiyor? Cimer'e mail atsam Çin'e savaş açar mıyız?
<laughs> Olabilir abi.
Sayın Cumhurbaşkanım. Eğer ki bu bak iç işleri dış işleri bak kime sesleniyorum bak.
Buradan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum.
Bakanım yardım edin bize.
Bakanım.
Abi şu Çin'e mi savaş mavaş açalım bak, gidelim ağzına edelim bunların. Oğlum bu ne oğlum? Ne yaptı lan bu bize?
Bakanım ne yaptınız siz bize?
Oğlum UC'yle bassam almıştım ben bunu. Bunu da aldım UC'yle, bunu da aldım, bunu da aldım. 20-30 bin UC'ye.
Hani dolandırdık?
Şu tipe bak. Tipe bak bunun. Puh! Bir de bu geldi utanmadan. La havle ve la kuvvete illa billah ali lazim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya UC yükleyecektim.
Yoksa.
Yüklemiyorum ya. Vallahi niye yükleyeceğim ki?
He.
Vallahi yükleyecektim, yüklemiyorum. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Sizlik bir konu yok. Sizlik bir mesele yok. Sizler benim canımsınız. Ben kaçıyorum ya. Vallahi tadım kaçtı. Ben kapatıyorum abi. Sizi seviyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. İnanamıyorum bu arada harbiden. 100 bin UC'ye vermedi. İnanamıyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Ya Rabbi şükür dayı.